Tabii elimizde çok önemli oyuncular var. Yani e, kulübede bekleyen, yani son Konya maçındaki Mertens'in performansına baktığımızda e, çok iyi oynadı. E, Morata çok önemli bir oyuncu, bizim için çok değerli ve e, o da son maç sakat olduğu için yer almamıştı. E, iki gün antrenmana çıktı bizde. Bugün kulübede yer aldı. Elinizde bu kadar önemli oyuncular varken tabii ki e, bu oyun içerisinde de e, bu oyuncuları oynatıyorsunuz. Değiştirme şansınız oluyor. E, biraz değiştirme nedenim yani oyunun hem e, bizim açımızdan iyi gitmesi ve e, bir yandan da dediğim gibi diğer oyunculara da aynı şansı verebilmek. Yani bugün Morata'nın da girdikten sonra önemli işler yaptığını e, net bir şekilde gördük. O yüzden yani bütün oyuncularıma aslında burada şans vermek istiyorum. Saray'la ilgili olan kısmı e, tabii ki biraz da yani önde olduğumuz bölümler, arkadaki iki tane Lucas Torreira ve e, Mario Lemina gibi defansif yükü daha iyi çeken oyuncular olduğu için biraz da ofansif anlamda e, orada değişiklik nedenlerinden biri daha ofansif ve diğer oyunculara da şans verebilmeden dolayı.